Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Şok Market'in yirmi yirmi üç Temmuz tarihleri arasındaki Cumartesi Fırsatları isimli kataloğunu beraber inceleyeceğiz. Hemen geçelim efendim. Sinbo marka sanayi tipi vantilatör bin üç yüz T L. Petrix cam küre dekoratif solar ışık efendim iki yüz yirmi T L. Petrix Tiffany cam küre solar ışık efendim iki yüz elli T L. yirmi altı jant bisiklet efendim üç bin üç yüz T L. Araçlarımız için yarım branda efendim iki yüz elli T L. Yine araçlar için efendim ön cam güneşli elli T L. Karcher marka efendim basınçlı yıkama makinesi üç bin T L. Mafsallı motorcu dizili efendim ikilisi üç yüz T L. Motosiklet için branda efendim iki yüz elli T L. Motosiklet için sele brandası efendim yetmiş T L. Kompresör efendim beş yüz T L. Aracın çakmaklığıyla çalışıyor. Araç bakım ürünleri efendim oto hızlıcıyla araç içi temizleyici, jant temizleyici, lastik parlatıcı ve temizleyicisi tane fiyatı elli T L efendim. Yine koltuk için efendim bel desteği yetmiş T L. Araç çakmak şarjı efendim seksen T L ikili. Yan dikiz aynalar için efendim kör nokta aynası ikilisi otuz T L. Direksiyon kılıfı yüz T L. Araç şarj cihazı efendim magnetlisi bu beş yüz T L. Telefon tutacı efendim ön cam için vantuzlu yüz T L. Motosiklet için telefon tutucu efendim yüz elli T L. Küllük efendim araçlar için yirmi T L. Dikiz ayna telefon tutucusu efendim seksen T L. Oto bardak tutucu efendim otuz T L. Valiz çeşitlerimiz mevcut efendim. yüz litreli sekiz yüz elli T L, altmış sekiz litreli yedi yüz elli T L ve kabin boyu dediğimiz kırk litrelik beş yüz elli T L efendim. Evet efendim, burada da yirmi beş T L ve üzeri alışverişleri de geçerli olmak üzere. Cif konsantre zemin uzmanı ahşap fayans için kırk altı T L adet fiyatı.
Ülker Kokostar atıştırmalık yirmi altı T L. Fisko Birlik Fisko Krem efendim sekiz yüz gramlı seksen T L. Domestos V C Blok ikilisi efendim elli beş T L adet fiyatı. Nivea Fresh efendim deodorant çeşitleri elli beş T L. Videomuz burada sona ermiştir. Videoyu beğenip abone olursanız çok mutlu olurum efendim. Bildirim zilini de açarsanız daha sonraki videolarımızdan haberdar olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dilerim.